Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde iki renk lif ipim var ve size çok güzel bir örgü modeli göstereceğim. İsterseniz lif yapın, isterseniz yelek yapın. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Modelime zincir çekerek başlıyorum. Örmek istediğimiz şey boyutunda zincirlerimizi çekebiliriz. Sonrasında üstüne trabzanlar yapacağız. Ben yirmi yedi tane trabzan üzerinden anlatım yapacağım. Evet, şöyle ihtiyacım kadar zincirimi çekip geliyorum. Bir miktar zincirimi çektikten sonra son zincirimden tutup bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Bir defa doladım. Şöyle göz kararı bir tane zincirime ikili bir trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Sonraki zincire batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Sonraki zincire batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde örmek istediğimiz şey boyutuna gelene kadar ilk sıramızı trabzan yapıyorum. Eğer yelek yapıyorsanız üç dört sıra bu şekilde trabzanlar yapabilirsiniz. Ben model anlatımı yaptığım için şöyle hemen tek sıra trabzan yapıp üstüne modelimi kuracağım. Trabzanlarımı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bir defa doladım. Çevirdim şöyle örneğimi. Hemen dibindekini saymadan bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Şöyle bir, iki, üçüncüye bir trabzan yapıyorum. Araya bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Buraya bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Buraya bir trabzan, bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum.
Bir zincir, bir defa doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Buraya bir trabzan. Bir zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Buraya bir trabzan, aynı yere üç zincir, bir defa doladım. Aynı trabzan tepesine bir trabzan daha. Bir zincir, bir defa doladım. bir, iki, sondaki zincirde üçüncü oluyor. Bir trabzan. Evet, bakın alt kısım böyle. Şimdi üst kısma geçelim. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. Buraya fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört, şöyle beşli bir fıstık yapalım. İki seferde tığımdan çıkardım. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstık daha yapıyorum. Yine iki seferde çıkardım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi buraya trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç. Ee, yanlış yaptım arkadaşlar. Şu trabzan tepesine batmayı unuttum. Burada bir zincir çekmiştim. Fıstıklardan sonra bir defa doladım. Bakın buradaki trabzanımın tepesine batıyorum önce. Sonrasında buraya trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir defa doladım. Yine bakın buradaki trabzanımın tepesine bir trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir, bir defa doladım. Buraya beşli fıstığımı yapıyorum. V'nin içine bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde çıktım. İki zincir çektim.
Yine aynı yere beşli bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yine bakın buradaki trabzan tepesine batıyorum öncelikle. Sonrasında da şuradaki boşluğuma dört tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bir defa doladım. Bakın trabzan tepesine de trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya yine fıstıklarımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde çıkardım. Araya iki zincirimi çektim. Tekrardan aynı yere beşli fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir, bir defa doladım. Şöyle buraya kenar trabzanımı yapıyorum. Göz kararı kenara battım. Evet, şimdi ipimi değiştireceğim burada arkadaşlar. Evet, şimdi diğer renk ipimi aldım. Buradaki ipimin içinden geçirerek bir, iki, üç, dört zincir çektim ve buraya şöyle bunu sabitlemiş oldum. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ilk sıra yuvalar oluşturuyoruz. İkinci sırada dolgular yapıyoruz. Şimdi burada yuvaları oluşturduğumuz sırayı yapacağız. Evet, dört zincirimi çektim. Bir defa doladım. Burada bakın fıstığımın orta kısmına batıyorum. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Burada bakın şu trabzanlarımın üstüne trabzan yapıyorum. Sonrasında dört tane trabzanım var. Onun üzerine de bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın yine şu sondaki trabzanıma batıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Burada e, kabartıların içine bir trabzan, üç zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Yine bakın trabzanların hizasına bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört tane trabzanımın üzerine. Yine sondaki trabzana batıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Burada yine bakın kabartıların yani fıstıkların içine bir trabzan, üç zincir, aynı yere bir trabzan daha yaparak sıramızın sonuna yaklaştık. Bir zincir çekip kenardaki kenar trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde e, ilk yuva kısmını bakın yine oluşturmuş olduk. Şimdi bir üst sıraya geçelim beraberce. bir, iki, üç, üç mü? dört yapalım. dört yapalım. dört zincir çektim. Çevirdim. Bir defa doladım. Şimdi buraya beşli fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki seferde tığımdan çıkardım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstığımı daha yapıp iki seferde çıktım. Evet, burada bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yine bakın buradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Buradaki boşluğuma yine alt sıradaki gibi dört tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine bakın trabzanımızın tepesine de bir defa batıyoruz. Bu sırayı sıra sonuna kadar devam ettirmeyeceğim. Çünkü e, alt sıranın aynısı arkadaşlar böyle ilerliyor. Dediğim gibi bu modelden isterseniz lif, isterseniz de bebek yeleği yapabilirsiniz. Ben bunu lif ipiyle yaptım. Arkadaşım da bunu bebe yünüyle yaptı. Onu da göstermek istiyorum size. Bakın bebe yünüyle yaptığınızda da böyle oluyor. Bebe yünüyle yaparsanız bebek yelekleri yapabilirsiniz. Şöyle e, bebe yünüyle model daha tok duruyor. E, şöyle bakın lif ipiyle lif ipiyle biraz daha ince duruyor. Dediğim gibi istediğiniz tarz bir iple kullanıp istediğiniz türde bir örgü yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.